Arkadaşlar merhaba. Past Simple dersimize devam ediyoruz. Bu derste information question, subject question gibi biraz daha ileri yapılara bakacağız. Yalnız başlamadan önce Past Simple ile alakalı şu düzenli düzensiz fiillerle ilgili nasıl olumlu olumsuz soru cümlesi yapıyorduk? Bir hızlıca hatırlayalım. Ondan sonra information question'a geçmek istiyorum. Bir tane düzenli fiil seçiyorum. Arrive. Bir tane de düzensiz bir fiil seçiyorum. Write. Siz bunun ikinci halini tabii ki de biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi e, mesela she öznesini kullanalım. Olumlu cümle yapalım. She arrived early diyorduk, değil mi? Yani düzenli bir fiil olduğu için fiilin ikinci hali ne demek? Ed almış ya da sadece D almış. Negatif. Nasıl yapacağım bu cümleyi negatif? She didn't arrive mı, arrived mı? Söyleyemedim. Arrived. <laughs> Tabii ki de arrived değil. Arrive. Soru yapalım. Did she arrive early yazmıyorum, sığmıyor çünkü. Yes, she did demiştik, değil mi? Bu kadar. Peki bir tane de e, düzensiz fiilimizde yazalım. Bu da we olsun. We wrote, değil mi ikinci hali? Tabii ki de biliyorsunuz. We wrote. Negative. We didn't write. Peki soru did you diyelim buna. Did you, we de olabilir. Tabii ki dediğim gibi duruma bağlı. Did you write? Yes, we did. No da yazalım. No, we didn't. Bu şekilde yapıyorduk, değil mi? Yani olumlularda her zaman fiilin past simple hali, olumsuz ve soruda tekrardan birinci hali. Yardımcı fiilimiz kim? Kimdir? Tabii ki de did. Negatifse didn't. Peki biz bunları biliyorsak ve aynı şekilde şu ana dek İngilizcenin soru yapısını biliyorsak information question'ı çok rahatlıkla yapmamız lazım. Size şöyle bir soru yazacağım arkadaşlar. Did you go on vacation? Tatile gittin mi?
Bunun cevabı ne? Yes, I did. Tamam. Tatile gitmiş. Şimdi soralım, acaba, acaba bu kişi tatilde nereye gitmiş? Nasıl sorarız? İngilizcenin yapısını biliyoruz artık. Where did you go for vacation? Değil mi? Neden? Çünkü şunu biliyoruz. Her zaman, her zaman, her zaman eğer bilgi sorusu soruyorsak, yani information question soruyorsak o ne oluyordu? Her zaman cümlenin en başına geliyordu. Dolayısıyla where did you go for vacation ve fiilin yine birinci hali. Bu şekilde yapıyorduk. Başka soralım. Tabii önce cevap verelim. We went to Çeşme. Nereye gitmiş? Çeşme'ye gitmiş tatil için. Soruda birinci hali yani go ama yanıt verirken went. What time did she did they arrive? Kaçta vardılar? Ee, bu da düzenli mi düzensiz mi? Düzenli. Hatta az önce yazmıştım. They arrived at, saati nasıl okuyoruz? five thirty. Devam edelim. What did your mother cook for dinner? Annen yemekte ne yaptı? She cooked pizza. Pizza yapmış. O zaman cook da demek ki düzenli bir fiil. Böyle örnekler yaparken de göreceğiz hangileri düzenli, hangileri düzensiz gibi. Why didn't they like the city? Neden şehri sevmediler? Bakalım neden sevmemişler? Bu arada şuna dikkat edelim. Hep where did, what did vesaire dedik ama negatifte soru, soru soruyoruz değil mi? Yani neden yapmadın, neden gelmedin vesaire gibi ya da kim gelmedi gibi negatifte sorabiliriz. Because it was too small. Bu was'ı da e, renkli yaptım çünkü bir hatırlayalım. Neden sevmediler şehri? Çünkü çok küçüktü. Burada fiil yok. Fiil olmayınca ne yapıyorduk? Was ya da were. Burada was tabii ki de. Information question'da bu şekilde. O zaman yine o formülasyonumuzu bir hatırlayalım ve bakalım uyuyor mu? Yani o kafamızdaki formüle uyuyor mu? Ne yaptım? Where yani W H question artı yardımcı fiil artı özne ve fiilin birinci hali. Çok güzel uydu değil mi? Where did you go? Where did you go? Hatırlarsanız aynı şekilde present simple'da da böyle yapıyorduk. Hatırlayalım. Yani bunu present simple yapalım aynı cümleyi. Şimdi önce past simple yazalım. Where did you go dedik. Bu past simple hali. Present olsaydı where does she go olacaktı. Aynı şekilde continuous tense ile yazalım. Where is she? Tabi burada bir ing geliyordu.
Ona dikkat çekelim. Ama hep aynı değil mi formüller? Yani sıra aynı. İngilizce'de e, word order belli demiştik. Yani olumlu bir cümlede şöyleydi, değil mi? S, V, O. Subject, özne, verb, fiil, obje, nesne. Bu şekilde gidiyor. Çok çok nadir durumlar dışında bu bozulmuyor demiştim. O nadir durumlara gelmemize zaten çok çok zaman var. Ee, bu şekilde. Devam edelim. How many books did you read? Bu her zaman çoğul olur. Yani normal derslerde şey diyordum. Ben sizi test ettim ama şimdi onu da diyemiyorum ama <laughs> yanlış yazmışım. Books. How many books did you read? I read maybe two. Şimdi buradaki read ile buradaki read aynı değil, değil mi? Bu birinci hali, bu ikinci hali. Dikkat edelim. How much money did Zehra spend? Kaç para harcadı? Bakalım. She spent about one thousand T L. bin T L harcamış yaklaşık. Spend ikinci hali, bu da spent. O zaman buradaki e, yazdığımız fiillerden bu went yani go, read ve spend düzensiz, arrive ve cook e, düzenli fiil. Şimdi çok önemli bir kısma geliyoruz. Subject question. Biz aslında subject question'ı present simple'dan hatırlıyoruz. Ne yapıyorduk? Özneyi soruyorduk. İşi yapan kişiyi soruyorduk. Kim gider, kim yapar, kim eder diyorduk. Şimdi aynı şekilde past simple'da kim yaptı, kim etti? Bunu soracağız. Ya da kim olmak zorunda değil. Ne de olabilir. Ne oldu mesela gibi. Özneyi sorduğumuz sorulara bakalım. Şimdi örnek bir cümle yazdım. Dedim ki John went to the movies with Zeynep. Bu John da Ken gibi oluyor ya İngilizce cümlenin içinde. Keşke başka bir isim yazsaymışım. Neyse, John. John went to the movies with Zeynep. Şimdi John var, Zeynep var. İki kişi. Birisi özne, birisi nesne. Kim özne? John. Kim nesne? Zeynep. Kim gitti? John. Kimle? Zeynep'le. Peki, bakalım. Subject question şöyle yapıyoruz. Aynen present simple'da olduğu gibi. Yani sanki düz cümle yapar gibi, yani olumlu cümle yapar gibi ama özne olmadığı için onun yerine who koyuyorduk hatırlarsanız. Aynı şeyi burada da yapıyoruz. Who went to the movies with Zeynep? Yani Zeynep'le e, nereye de? Sinemaya, e, film izlemeye kim gitti? Yani şu şuraya John yazsak düz cümle oluyor, değil mi? İşte John'ı silip yerine who yazınca subject question çok basit. Aynı present simple'daki gibi. Cevabımız da John did. Present simple'da bu neydi? John does'dı, değil mi?
Peki. Ee, bir de nesneyi soralım, yani Zeynep'i soralım. John kiminle gitti? Aslında bu zaten normal information question. İstisna olan şu birincisi. Who did John, hep de kendi isim geliyor. Who did John go to the movies with? Yani John e, sinemaya kiminle gitti? Bu normal. Az önce yazdığım formülle uyumlu. He went to the movies with Zeynep. Tabi böyle uzun uzun yazmak zorunda değil. Sadece with Zeynep de diyebiliriz. Bu şekilde subject question'ı yapıyoruz. Dediğim gibi tekrar şöyle hatırlatayım. Nasıl? Tabi bu formülasyon olarak anlayın diye söylüyorum. Konuşmada bunu otomatik söylememiz lazım. Who went, who took, işte who wrote gibi otomatik söyleyebilmemiz lazım konuşmak için. Ee, yani şuradan John'ı silelim. Yerine who yazalım. Gördüğünüz gibi aynen şunu elde ettik. Çok basit. Yani aslında bu istisna ama basit olan bu garip bir şekilde. Yanına yıldız koyalım. Subject question. Evet, devam edeyim. Pardon. Tabii şunu da söyleyelim. Yani subject question illaki de who olmak zorunda değil. Genelde who'lu oluyor ama yani what'la da olabilir. Mesela ne olduğu nasıl diyeceğiz? Ne oldu? What happened diyeceğiz, değil mi? İşte karşı tarafta açıklayacak bize. Peki mesela diyelim ki düğüne kaç kişi geldi diyelim. How many, o da subject question değil mi? How many people came ya da came demeyelim. Attend diyelim. How many people attended the wedding vesaire diye devam edebiliriz, değil mi? Orada da yine e, düz cümle kurar gibi sanki. Soru cümlesi yapar gibi değil de bu çok önemli. E, burada hatalarımız ne olabilir mesela? Nasıl bir hataya düşebiliriz? Şöyle bir hataya düşebiliriz. Birincisi who goed diye bir hataya düşebiliriz. Düşmüyoruz. Who, en en yaygın hata şu. Who did go? Bu da çok yaygın bir hata. En yaygını da bu. Bunu yapmıyoruz. Bu yanlış. Who went diyoruz. Doğrusu bu şekilde. Who went. Evet. Şimdi ee, birkaç şeyden daha bahsedeyim. Yani yapacağımız en büyük hatalardan bahsedeyim past simple'da. Şimdi şu hatayı lütfen düzeltin. Ben hatalı bir cümle yazacağım. Sizden düzeltmenizi istiyorum.
We were stayed in a hotel. Şimdi ne demek istedim kendimce diyemedim tabii ki. Otelde kaldık demek istedim, değil mi? Nasıl bir hata yaptım ben burada? Elbette ki fiil cümlesi var burada, değil mi? Kaldık, kalmak fiil, değil mi? Ama ben burada gittim ne yaptım? Were kullandım. Bu en sık hata. En çok sık yapılan hata. Bu cümleye bir de şu versiyonu var. Düzeltmeden önce. We were stayed. Bu da çok çok sık yapılan bir hata. Bir diğer hata şu. We did stay ya da stayed de denebiliyor. Yani hatalar değişiyor tabii ki. Ee, we yine yukarıdakine benzer bir hata. We were went. We were go to the movies şeklinde hatalar var. Şimdi bakalım şuradaki hatamız ne? Yani we were stay dediğim gibi fiil cümlesinde was were kullanmak. Şimdi bu sıkıntı. Bu da sıkıntı. Bu da sıkıntı. Bu cümle şöyle düzelir. We stay düzenli mi düzensiz mi? Düzenli. We stayed in a hotel. Bu şekilde düzelir bu cümle. Bu da aynı şekilde we went to the movies şeklinde düzelir. Okay? Bir de soru cümlelerinde çok sık karşılaştığım bir hata var. Onu da söyleyeyim. Mesela şu şekilde cümleleri çok sık duydum ve de gördüm. Mesela siz yine benim için düzeltin lütfen. Were you... Bu sefer farklı bir fiil kullanalım. Ee, play football diyelim. Basit bir cümle olsun. Şimdi futbol oynadın mı demek istiyorum kendimce ama diyemiyorum. Neden? Çünkü yine play var, yani bir fiil var ama ben fiil cümlesinde were kullandım. Şimdi bu cümle nasıl düzelir? Tabii ki de fiil cümlesindeki yardımcı fiilim did'di. Did you play football? Dersem harika bir şekilde düzelir. Aynı şekilde tam tersi hata da yapılabiliyor. Mesela şöyle. Did you at home? Çok çok sık yapılan bir hata. Dün evde miydin? Şimdi evde miydin? Bir isim cümlesi değil mi? Yani dolayısıyla benim burada did'le herhangi bir işim olamaz. Ne diyeceğim? Were you at home demem gerekiyor. Onun da yes I was ya da no I wasn't demesi gerekiyor. O zaman e, biraz şunlarla alakalı problem çıkıyor gibi değil mi? Yani fiil cümlesi mi, isim cümlesi mi? İşte fiil cümlesi ise ne kullanacağım, isim cümlesi ise ne kullanacağım? Orada birazcık problem yaşıyorum. O zaman e, şöyle bir şey yapalım.
Fatal mistake diyeyim. Fatal mistake, ölümcül hata, yapmamamız gereken hata. Yani was, were ile fiili bir arada kullanmak. Bu en büyük hata. İşte did'le belki was, were'ü aynı anda kullananlar var. Ya da işte isim cümlesi ama did kullanmak vesaire gibi hatalar var. Bu hatalara düşmememiz gerekiyor. Evet. Son olarak size bir ödev bırakıyorum burada. Talk about your weekend. Yani hafta sonunuzu anlatan. Tabii siz bunu değiştirebilirsiniz. Burada mesela tatilinizi anlatın. Ya da bilmiyorum özel bir günü anlatın. Ya da işte çok kötü bir günü anlatın. Çok sıkıcı bir günü anlatın. Ne isterseniz. Past Simple'ı böyle birazcık pratik edebileceğiniz çok güzel bir yazma çalışması olacak bu. Ben kısacık başlayacağım, böyle neler yazabilirsiniz. Çok kısa. Mesela şöyle, hafta sonumu anlatayım diyelim. On Saturday, I got up early. I had breakfast. Vesaire. İşte sonra then gibi vesaire bu şekilde yazabilirsiniz. Ve yorumlara yazarsanız biz de onları kontrol ederiz. Mümkün mertebe farklı fiiller kullanmaya çalışın. Özellikle hem regular hem irregular. Soru cümleleri yazabilirsiniz. Cümlelerinizi böyle soru, negatif, işte olumlu şeklinde yazabilirsiniz. Information question çalışabilirsiniz. Bol bol e, okuma çalışması, yazma çalışması yapmanız gerekiyor ki past simple e, net olarak e, kafanızda otursun. E, bir de elbette ki her zamanki gibi egzersizimiz var. E, Past Simple'ı bitirmiş olduk e, bu arada. E, umarım sorunsuz bir şekilde anlam- anlayabilmişsinizdir. Aklınıza takılan yerler olabilir. Aslında çok sık yapılan ve kafa karıştırıcı olan şeyleri burada anlatmaya çalıştım. Yine de herhangi bir problem varsa onu da bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.